Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere 2024 Oğlak, Kova ve Balık burcunun açılımını yapacağım. Şöyle bir toparlayarak yapacağım tabii ki. Her ay düzenli olarak burçlara bakıyorum biliyorsunuz. Sadece Falımda Ne Var olarak YouTube'da, Falımda Ne Var alt tire olarak da Instagram'dayım. Takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Özel açılımlar için 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Arkadaşlar salı günü bir kulağımdan operasyon yapılacak, ameliyat olacağım. O yüzden bir hafta gibi bir süre özel açılımlara ara vermek zorundayım. Videolara konuşabiliyorum, sıkıntı yok ama telefonla görüşme yapamayacağım. O yüzden bir hafta böyle bir ara vereceğim. Şöyle bir odaklanın bakalım sevgili oğlaklar, 2024 ne olacak, ne bitecek, öngörülerimizi söyleyeceğiz. Evet. Şimdi önce bir açalım kartlarımızı, sonrasında evet anlatmaya başlayalım. Harikasınız. Görselliğinizle alakalı küçük dokunuşlar yapabilirsiniz. Değişimler yapabilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet, saçınızın renginden başlayabilirsiniz örneğin. Şöyle bir kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Çok güzel. Çok güzel. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet sevgili oğlaklar, kırgınlıklarınız çok fazla. Çok fazla kırgınlığınız var. Niye bilmiyorum ama belki de söylemek istediklerinizi söyleyemediniz. Böyle bir sıkıldınız, içinize attınız. Böyle bir problem yaşamış olabilirsiniz. Ama burada diyorsunuz ki benim güvenim var. Birilerine güveniyorum. Belki de kendinize, belki de birilerine. İki kişi, belki iki tane evladınız var. Ben onlara güveniyorum. Onlar güzel yerlere gelecekler diyerek belki de iki kardeşiniz var, arkanızdan sizi tutacak, destekleyecek bazı konularda. Çünkü kırgınlıklar çok fazla ve burada güzellikten bahsediyor. Bakın şöyle söyleyeyim, beni izleyen bey de olabilir, bayan da fark etmez. Ben içimdeki o heyecanı, o şevki, o azmi öldürmüyorum diyorsunuz. Dans eder gibi. Dış görüntünüz çok güzel sevgili oğlaklar. Zaten ikizler ve oğlaklar çok güzel olur. Dış görüntü olarak çok güzel olurlar gerçekten. Ve burada iki tane yavru. Hep bakın iki taneden bahsediyor. İki kişi, iki tane.
Evladınız mı iki tane, iki tane problem var, bunun çözümüne ulaşabilirsiniz. Yani ikili bir şey bu. İnşallah sevgili dostlarım güzellikler yaşarsınız da muradınıza erersiniz. Çünkü burada bir mor enerjisi var kartımızda. Bu mor enerjisi huzuru ve parayı gösterir bize. Aman ne olursa olsun ben artık kararlıyım. Ben şöyle davranacağım, ben böyle yapacağım, ben şuraya gideceğim, buraya gideceğim gibi gibi hayalleriniz var ise sevgili dostlarım, inşallah hayatınıza güzellikler gelecek. Sararmış bir yaprak ağaç var arkanızda. Bu bir deneyimlerden bahseder, yaşanmışlıklardan bahseder. Çok mevsimler, çok yıllar geçti. Ben hayallerimi hep öteledim diyorsunuz belki. İşte 2024'te hayallerinizi yerine getireceksiniz. Gerçekleşmesi için bir hamlede bulunacaksınız. Bir harekete geçme zamanı sizin açınızdan. Çünkü harekete geçerseniz meşale elinizde, yolunuz aydınlık, bahtınız aydınlık. Çok güzel bir durum var burada. Çünkü elmalar kıpkırmızı olmuş arkadaşlar. Olgunlaşmış. Bir şeylerin olgunlaşması lazım. Bir zamanı, vakti zamanı olur derler ya. Aynı böyle bir şey. Bir şeyin vakti zamanı olur. İnşallah hayatınıza da bu vakti zamanı gelmiş dilekleriniz patır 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 dökülür. Ve burada birilerini yönetmeye çalışıyorum ya da birilerini bir şeyler düzene sokmaya çalışıyorum. Ben de iki arada bir derede kaldım. Ne yapacağımı bilemiyorum diyorsunuz. İşte 2024'te birilerini <coughs> pardon, birilerini yönetmek zorunda kalmayacaksınız. Kişiler sizin bakışınızdan, duruşunuzdan, sesinizin tınısından anlayacaklar arkadaşlar. Ve burada diyorsunuz ki ben aslında deniz olan bir şehre gitmek istiyorum. Şöyle bir yenilenmek istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. İşte bunun fırsatı elinize geçecek. Bazı fırsatlarla birlikte yeni bir hayat yolculuğuna gideceksiniz. Ve burada bir beyefendi, hayatınızdaki bir beyefendi, şöyle söyleyeyim, eğitimli, kültürlü bir beyefendi olabilir. Büyük bir destek alırsınız. Maddi manevi yönden güçlü bir beyefendiyi gösteriyor bize. Pardon, sevgili oğlaklar, bu da inşallah hayatınızda güzellikleri getireceğini, güzellikleri göreceğinizi gösterir bize. Ve şöyle söyleyeceğim, hayatınıza belki de dilini uzatan, ya siz ne karışıyorsunuz ya da neden böyle yapıyorsunuz dediğiniz birileri olabilir. Yanlış anlama da olabilir. Olabilir yani, böyle şeyler insanın hayatında oluyor. Güzelim derken yanlış anlaşılıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar birilerinin o dilini burkmak vardır ya, şöyle bir burkarsın, kendine gel, haddini bil der gibi. Siz bunları yapacaksınız. Çünkü siz köprüler kuracaksınız. 2024'te köprüler kurarak, ilerleyerek çok güzel Fırsatlar elde ederek ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Buna inanıyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, kaderimi değiştiriyorum diyorsunuz. Siz ne derseniz deyin, ne yaparsanız yapın, hiç önemli değil. Benim yolum bahtım açık, ben bunun farkındayım der gibisiniz. Ve burada anahtar sahibi olmak, ev sahibi olmak, araç sahibi olmak gibi gibi durumlar yaşayabilirsiniz. İnşallah sevgili oğlaklar 2024 size gümbür gümbür anahtarı elinde geliyor. Güzellikler gelecek inşallah hayatınıza. Güzellikler olsun. Yükseleni ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarımız için de geçerlidir bu. Tek tek her ay düzenli burçlara bakıyorum biliyorsunuz. Şimdi gelelim evet Kova burcuna. Sevgili kovalar, ne olacak ne bitecek hayatınızda merak ediyor musunuz diye en sonunda da oğlak, kova ve balık için birer kart daha çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın sevgili kovalar. Bakalım ne olacak ne bitecek. Zeki kovalar, çok fazla zekisiniz. Ne olacak bu işin sonu bilemiyorum. O zekayı nasıl kullandığınıza bağlı tabii ki. Şöyle bir odaklanın sevgili kovalar. Müzikle mi ilgileniyorsunuz, resimle mi ilgileniyorsunuz, sporla mı ilgileniyorsunuz, neyle ilgileniyorsanız o alanda adınızı duyurursunuz. Para, parayı çok sever, harcamayı, dostluğu çok sever kovalar ve burada sürpriz bir bebeğin gelişi, bir bebek, bir küçük çocukla alakalı bazı konular gündeme gelebilir. Önümüzdeki günler 2024 yılı size bolluğu, bereketi, enerjisi ve fazla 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 sevgiyi mi istiyorsunuz? Fazla fazla. Güveni mi istiyorsunuz? Bu da olabilir. Bu da fazla fazla. Şimdi karşınıza öyle bir güvenilir insan çıkacak ki hayatım değişti, ne oldu böyle diyebilirsiniz. Para akışı bu ara belki yavaş gidiyor ama merak etmeyin, sizdeki bu enerjiyle birlikte güçlü bir iş adamı, güçlü bir iş kadını olabilirsiniz. Belki çift anadal bitirdiniz, belki okudunuz, belki de dediğim gibi arkanızda güvendiğiniz büyük bir zat, büyük bir kişi var. Ben ona güveniyorum, o bana destek olur. Baba gibi, amca gibi, dayı gibi, abi gibi böyle bir durum var burada. İnşallah gücünüze güç katacaksınız. Sadece herkese çok fazla değer veriyorsunuz sevgili kovalar. Burada hata yapıyorsunuz. Halbuki enerjiniz düşmeyecek. Çok güzel kanatlanıp uçuyorsunuz ama adam olmayan adamlara kral tacı giydirmeye çalışıyorsunuz. Sıkıntı burada başlıyor aslında. İnşallah güzel şeyler olsun diye de ümit ediyorum. Öyle de kodluyorum. Ve bir de arkadaşlar bir kadının rahatsızlığı sizi üzebilir. Dışarıdan, hane içinden değil, bir kadının rahatsızlığıyla uğraşabilirsiniz. 2024'te bu gibi durumlar hasıl olabilir. Ve burada hep yakınınızdaki insanlardan zarar görüyorsunuz. Lütfen, lütfen, lütfen arkadaşlıklara, çevrenize dikkat edin sevgili kovalar. Ve burada bir de eğitimle yarım kalmış bir eğitim olabilir. Yarım kalmış bir hayatınız da olabilir. Bir yarım kalış var. İşte burada bir niçin mücadele ediyorsanız, neye mücadele ediyorsunuz, amaç ne, neye hizmet ediyorsanız o alanda çok güzel gelişmeler olacak diye ümit ediyorum. Hem finans konuları hem duygusal anlamda güzelliklerden bahsediyorum. İnşallah sevgili dostlarım, zafer anıtı gibi kolunuzu böyle kaldırmışsınız. Meşaleyi tutar gibi İnşallah zaferler kazanacaksınız 2024'te. Şöyle bir de balık burcu için kartlarımızı çekelim. En sonunda hem oğlak hem de kova hem de balık için birer kart çekeceğim. Bekleyin lütfen, bekleyin. Arkadaşlar yorum yazmayı lütfen unutmayın. Sizden rica ediyorum. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum haliyle. Nokta dahi mesajınız olsa videomun öne geçmesini sağlıyor YouTube'da. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Kartlarımız balıklara ne söyleyecek? Evet. Ben huzur istiyorum diyorsunuz. Benim içim huzurlu. Bir de etrafımdakiler huzur verse olay bitmiştir. Tadından yenmez arkadaşlar. İşte burada çok fazla düşünüyorsunuz. Çok fazla içinize mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şimdi balıkların duvarlarından içeri girmek çok zordur. Ben de su grubuyum. Balık da su grubu ama balık daha farklı. Böyle bir sert bir duvarı vardır sanki. Giremezsiniz oradan içeri. İşte burada çok fazla düşündüğünüzü gösteriyor ve diyorsunuz ki yeniden doğmaksa eğer ben yeniden doğdum diyeceksiniz. Sevgili balıklar, yeniden doğacaksınız. 2024 yılı sizin aslında doğum yılınız. Sanki hissetmiş gibi bugün balıklı bir kolye taktım arkadaşlar. Ablamın tasarımı olan balıklı kolyeyi taktım. İnanın bilmeyerek ama gerçekten enerji olarak çok yüksek bir frekanstasınız. Ve burada size göre olmayan hiçbir şeyi yapmazsınız. Zorla size hiç kimse hiçbir şey yaptıramaz. İşin garibi bu. Ve burada diyorsunuz ki en son hamleyi ben yapar, şahmat yapar, olayı bitiririm. Bana oyun oynamayın. Bana laf oyunu yapmayın.
Lagaluga yapmayın diyebilirsiniz. Ve inşallah sevgili dostlarım güzel şeyler olsun hayatınızda. Çünkü siz bir hazine adasına ulaşacaksınız. Siz zaten bir hazinesiniz, kıymetlisiniz ve burada da yavaş giden işleriniz var, merak etmeyin. O yavaş giden kaplumbağa sırtında size sandık içerisinde hazineyi getiriyor arkadaşlar. Artık nedir bilemiyorum, altın mı buluyorsunuz, servete mi konuyorsunuz, mirasa mı konuyorsunuz bilemem. Siz sadece bir onarım, bir tamirat yapmak gibi, evinizde tadilat, tamirat işi olabilir. Çocuğunuzun bir problemi olur, onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ama 2024 yılı sizin için tamirat, toparlanma ve hedeflere ulaşma, yeniden bir doğuş yılı aslında arkadaşlar. Bir doğum yılı gibi söyleyelim biz buna. Ve burada 2024'ün toplamı 8'dir arkadaşlar. 8 de sonsuzluk işareti. Ne yaparsak yapalım inşallah ömrümüz, hayatımız sonsuza kadar neye niyet ettiysek 2024'e girerken onu yaşarız. Sonsuza kadar kaderimizi belirlemek gibi diyelim inşallah. Rabbim bugünlerimizi aratmasın, güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum. Ve musmutlu bir güne başlamak. Sevgili dostlarım, burada mutlu bir güne başladım. Ben mutluyum. Mutluluğumun enerjisini de çevreme yayıyorum diyorsunuz. Ben enerjiyim. Çok güzel. Enerjiniz yerinde. Her şeyi yoluna koyuyorsunuz. Sadece hayal kurun lütfen. Hayallerinizi yok etmeyin rica ediyorum. Ve hayalleriniz sizi çok güzel yerlere götürür diye de düşünüyorum. Öyle de kodladım arkadaşlar. Evet, şöyle bir de tekrar tekrar sevgili oğlaklar için sırayla çekeceğim. Birer kart çekeceğim arkadaşlar. Oğlak, kova ve balık için bakalım ne olacak. Evet. Şöyle bir bakalım. Gerçekten de bu kadar olur. Oğlak çok meraklıdır. En meraklı burç oğlaktır arkadaşlar. İnşallah güzel şeyleri merak edersiniz. Soru işaretleri var kafanızda. Ne olacak, ne bitecek, hayatım nereye gidecek gibi gibi. Çok fazla kaygılanmayın. Sıkıntıyı dillendirmeyin. Burada diyor ki akılda takılı kalan meseleler var. 2024'te biz bunları mı taşıyalım şimdi? Hayır tabii ki. Bir kişiyi ya da bir durumu çok fazla kafanızda kurguluyorsunuz. Kendiniz yazıp kendiniz oynamak gibi, Allah aşkına kendinize bu kötülüğü yapmayın.
Öğrenmek istedikleriniz uğruna mücadeleler verebilir. Bazı sırları ağzınızda saklayabilirsiniz. Hani söylemek istersiniz, son anda vazgeçersiniz. Dilini ısırmak gibi diyelim biz buna. Bir şeyleri gizleyebilirsiniz. Her şeyi her yerde konuşmaz sevgili oğlaklar. İşte size söyleyeceğim meraklandığınız, merak ettiğiniz alanlar. Eğitim olabilir, sağlığınızı merak ediyor olabilirsiniz. Belki de bir mal alacaksınız, eşya alacaksınız, ev alacaksınız, tarla, bahçe alacaksınız. Bu konuyu merak ediyorsanız 2024 yılında hayatınıza bu merak ettikleriniz patır patır dökülür diye ümit ediyorum. Şöyle bir de kovalara bakalım. Kovalar için ne söyleyecek kartlarımız? Harikasınız. Sevgili kovalar, anneniz dua ediyor sizin için. Anne arkada, güneş anneyi temsil eder. Sıcacık, sıcacık içinizi ısıtacak olayların gerçekleşmesi, kara bulutların dağılması ve sıkıntıların çözülmesi var burada arkadaşlar. Öyle bir enerjinizle bir yere gidiyorsunuz ki enerjinizle gittiğiniz yeri de yakıyorsunuz maşallah. Aydınlığa kavuşmak, ferahlamak, güçlenmek ve refaha ulaşmak var. Sevgili kovalar, önünüz, yolunuz, bahtınız açık. Rabbim yolunuzu açık eylesin. Güzel şeyler var. Belki de anne konuları sizin için çok önemli. Hassasiyet noktanız böyle de olabilir. Ama şöyle bir toparlarsak inşallah güneş sizi sevgiyle ısıtacak, huzurla ısıtacak. Çok güzel. Şöyle bir de balıklar için çekiyoruz son kartımızı. Bakalım kartımız ne söyleyecek? Evet. Son kartımızı da çekeceğim. Balıklar, hep araba üzerinde misiniz? Bakın araba, arabalarla, arabayla ilgilenir misiniz? Çok sever misiniz aracı? Ve burada bir araba var. Uzun mesafeli bir yol planı yapabilirsiniz birdenbire. Seyahate çıkma, tatil ihtiyacı hissetme. 2024'ten bahsediyorum. Ve burada diyor ki hayatının direksiyonunu lütfen sen tut. O direksiyona geçme zamanı. Belki direksiyona çok farklı insanlar geçti. Onlar nereye gittiyse peşinden koşturdunuz gittiniz falan. Ama burada kendi direksiyonunuz kendi elinizde olsun lütfen. Sevgili balıklar, yeniliğe, zafere ulaşmak istiyorsanız hedefleriniz, hayalleriniz olsun ki direksiyonu siz tutun ki güzel bir yolculuğa çıkın. Çünkü hayat bir yolculuk değil mi sevgili dostlarım? Bunu gösteriyor. Belki bir araba alım satımı gibi işler yapabilir ya da arabanızı değiştirebilirsiniz. 2024'te bu araç konuları gündemde olacak sevgili dostlarım. Arkadaşlar, Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Özel açılım yaptırmak isteyenler sevgili dostlarım şöyle göstereyim. 0531 887 2880 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilir. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum arkadaşlar. Özel açılımlarımız yarım saat sürüyor. Yarım saat içinde ne isterseniz sorabilirsiniz. Yarım saatin sonunda bitiyor görüşmemiz sevgili dostlarım. Onu belirtmek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.